Efendim şimdi Ankara'ya gideceğiz. Cumhuriyet Kadınları Derneği madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi başlatıyor. Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Tülin Oygur ve beraberindeki heyet Ankara'da bizi bekliyor. Şu anda bir basın açıklaması da yapacaklar. Ekranlarınıza geldi. Hemen sözü Sayın Oygür'e bırakıyoruz. Evet, söz Ankara'da.
Değerli basın emekçileri, değerli milletimiz, Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak Türkiye genelinde başlatacağımız madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi çalışmamızı sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurmak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Bu çalışmanın başta anneler olmak üzere ailelerimize en geniş şekilde duyurulması ve tanıtılması son derece önemlidir. <clears throat> Çünkü derneğimiz bu çalışmada uyarıcı ve uyuşturucu maddelerin kullanılmasını önlemede anneler ve ailelerle beraber çalışacaktır. Bu bakımdan buradaki varlığınız, vereceğiniz katkılar sonsuz önem ve değerdedir. Hepinizi Genel Yönetim Kurulumuz adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Burada bulunduğunuz için teşekkürlerimi sunuyorum. Derneğimizin uyuşturucuyla mücadele kapsamında iki yıl önce başlattığı bir çalışma, Covid on dokuz salgınının araya girmesiyle tamamlanamamıştır. Cumhuriyet Kadınları Derneği yeniden kolları sıvamış ve bu defa çocuklarımızı, gençlerimizi yani geleceğimizi hedef alan madde kullanımı sorununu temelinde yatan ideolojik yönüyle ele alarak yeni bir çalışma hazırlamıştır. Çalışmanın ayrıntılarına girmeden önce bu sözlerimi açmak istiyorum. Batı ülkelerinde başlayan ve on dokuzuncu yüzyılda doruğa çıkan üretime dayalı rekabetçi kapitalizm bir yüzyıl içinde bu ülkelerin, bu kapitalist ülkelerin kapitalizme geçememiş ülkeleri ve yoksul kıtaları acımasızca sömürdüğü emperyalizme evrilmiştir. yirminci yüzyıl emperyalizm çağıdır. Ama aynı zamanda emperyalist devletlere karşı milli devletlerin uyanış ve mücadele çağıdır. Nitekim Birinci Dünya Savaşı dediğimiz paylaşım savaşında emperyalist Batı ülkelerinin en başta gelen hedefi Osmanlı Devleti'ni yıkıp parçalamaktı. Buna karşılık Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde milletimiz bağımsızlık savaşını verdi ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu.
yirmi bir yılını tamamladığımız yirmi birinci yüzyılda emperyalist tahakküme direnebilecek tek güç olan milli devletlerin emperyalizme karşı mücadelesi yükselmiştir. Herhalde ileride kara çağ diye adlandıracağımız emperyalizmin hakimiyet dönemi son bulmaktadır. Emperyalizmin baş temsilcisi Amerika'nın Türkiye'yi bölme hevesinin P K K ve FETÖ'ye karşı verdiğimiz mücadele sonucunda kursağında kalması ve Irak, Suriye ve en son olarak Afganistan'da da özür dilerim, yenilmesi, sömürüye geçit vermeyen milli devletlerin güçlenme çağının başladığını göstermektedir. Amerika ve diğer emperyalist devletler yalnız silahla değil, ekonomik, siyasal ve sosyal baskılarla da bağımsızlıkçı milli devletlerin güçlenmesini engellemeye çalışıyor. Bu baskıları küreselleşme adı altında yürüttükleri politikalarla hayata geçirmektedirler. Küreselleşmenin ideolojik aracı ise neoliberalizmdir. Neoliberalizmin gerçek yüzünü tek cümleyle anlatmak istersek, özgürlük ve demokrasi kandırmacasıyla bireyleri bütün değerlerine yabancılaştırarak milletleri parçalamak olarak tarif edebiliriz. Ülkemiz bin dokuz yüz seksenlerden itibaren dahil olduğu küreselleşmenin ve neoliberal ideolojinin etkisi altında zorluklar yaşayarak bugünlere gelmiş, fakat iki bin on beş yılından itibaren Amerika'nın kuklası, bölücü ve gerici terör örgütlerine karşı büyük bir mücadele içine girerek emperyalist tahakkümü kabul etmeyeceğini göstermiştir. Bununla birlikte neoliberal ideolojinin milletimizi ve özellikle gençlerimizi soylu tarihsel gerçeklerimizden, milli ve manevi değerlerimizden, kültürümüzden, öz sanatımızdan uzaklaştırıp tek dişi kalmış Batı medeniyetinin yoz kültürüyle zehirleme amacının devam ettiğini de görmek zorundayız. Silahla esir alamadıkları Türk milletini gençliğimizi bozarak ele geçirme planları emperyalist devletler için şüphesiz ki çok daha kazançlıdır. Küreselleşmeyle birlikte kendimizi içinde bulduğumuz neoliberalizmin hedefinde yarınımız olan çocuklarımız ve gençlerimiz vardır. Ülkemizi daha çok sömürmelerinin yolu gençlerimizin milli kimliğinden koparılması ve uyuşturulmasından geçmektedir.
Ailesine, milletine, diline ve ülkesine yabancılaşmış, yalnız kendi çıkarları için yaşayan, bilinçsiz, düşünmeyen, okumayan, sorgulamayan, üretmeyen, haz peşinde koşan, sahte özgürlüklere esir olan uyuşmuş nesillerin yolunu açmaya çalışıyorlar. Böylesi bir yabancılaşmanın ön şartı bireyin kendisine yabancılaşmasıdır. Burada sınır tanımıyorlar. Küçücük çocuklarımıza cinsiyetlerini sorgulatıyorlar ve işe bedenlerine yabancılaştırmayla başlıyorlar. Yaşı gelen çocuklarımızı ise bağımlılık yapan maddelere övgüler düzen, müziklerle, dizilerle, sosyal medya fenomenleriyle etki altına alıp uyarıcı ve uyuşturucu madde kullanmaya onları teşvik ediyorlar. Yarattıkları bu yoz kültürle uyuşturucu kullanmayı gençliğin başkaldırı ve isyan dürtüsünde geçerli bir biçim olarak sunuyorlar. Emperyalizmin sistemi yeniden üretmesi için kendi gençlerine giydirdiği hiçlik gömleği, milli devletlerde gençliği kendi emelleri için kullanma silahına dönüşmektedir. Biz gençlerimize hiçliğin, kimliksizliğin giydirilmesini asla kabul etmeyiz. Şimdi ülkemizde uyuşturucu kullanımıyla ilgili bazı bilgileri ve ardından Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak başlattığımız madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi'ni kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Günümüz dünyasının en önemli sorunları arasında yer alan madde kullanımı, bağımlılığa neden olan ancak tedavi edilebilir bir hastalıktır. Madde kullanımının hafıza, muhakeme, dikkat, düşünme gibi bilişsel işlevler üstüne kalıcı etkilerinin yanı sıra suç ile ilişkileri ise önemli bir toplumsal güvenlik sorunu oluşturmaktadır. Bölücü terör örgütü P K K ve FETÖ, FETÖ ile mücadele içinde olan ülkemiz açısından son derece önemli olarak şunu belirtmek gerekir. Uyuşturucu imalatı ve kaçakçılığıyla terör örgütleri milyarlarca dolar gelir elde etmekte. Buradan kazandıkları paraları <clears throat> teröristlerin ihtiyaçlarının karşılanması ve silahlanma için kullanmaktadırlar. P K K'ya yönelik operasyonlarda tonlarca uyuşturucu madde ele geçirilmektedir. Özür dilerim. <clears throat> Ülkemiz hiçbir yasa dışı uyuşturucu maddenin ana üretim alanlarından biri olarak gösterilmemektedir. Buna karşılık uyuşturucu kaçakçılığında çok önemli bir güzergah olan Balkan rotası üstündeyiz. Gerek Asya'dan bitkisel kökenli uyuşturucunun, gerekse Avrupa'da sentetik olarak üretilen uyuşturucunun karşılıklı kaçakçılığında transit ülkeyiz ve yüzde on beş oranındaki genç nüfusumuzla da hedef durumundayız. <clears throat> Türkiye'nin uyuşturucuyla mücadele alanında yaptığı kamu harcamaları iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılına göre yüzde yedi virgül üç, iki bin yirmi yılında ise iki bin on dokuza göre yüzde yirmi sekiz virgül iki oranında artmıştır. Yani Türkiye bu işe ciddi anlamda eğilmektedir. Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın uyuşturucu suçlarından adli işlem gören, burada yani adli işlem görenler, onun altını çiziyorum. Adli işlem gören yirmi üç bin beş yüz yirmi altı kişinin cevaplarıyla hazırladığı iki bin yirmi bir Narkolog Projesi analiz raporundan seçtiğimiz bazı sonuçları sizle paylaşmak istiyorum. Bunlar iki bin yirmi verileridir. Rapor iki bin yirmi birde çıktı. Bir kere uyuşturucu suçlarına karışanların büyük çoğunluğu erkektir. Uyuşturucu suçuna karışanların yüzde seksen yedi virgül ikisi aile fertleriyle yaşamaktadır. Madde kullanmaya başlanmada merak etkisi yüzde otuz sekiz ile ilk sırada gelmektedir. Uyuşturucu kullanmaya başlama bakımından yirmi beşe kadar olan yaşlar en riskli dönemi oluşturmaktadır. Yüzde seksen olguda madde kullanmaya esrarla başlanmıştır. En fazla kullanılan uyuşturucu yüzde kırk beş virgül yedi ile yine esrardır. Esrar kullanarak maddeye başlayan her beş kişiden üçünün farklı maddelere kaydığı görülmüştür. Şimdi bu somut veriler bize neler söylüyor?
Madde kullanımı önlenebilir bir halk sağlığı sorunudur. Ee, yalnız kullanan kişi de değil, aynı zamanda ailesini ve çevresini de etkileyen toplumda ekonomik, sosyal ve güvenlikle ilgili zararlara da yol açan çok yönlü bir sorundur. Bu nedenle çok yönlü çözümler gerekmektedir. Devlet kurumlarımızın bu mücadelede aman vermeyen yaklaşımlarını büyük takdirle izliyoruz. Sahada görev yapan emniyet güçlerimize, jandarmamıza başarıları ve güçleri daim olsun diyoruz. Ancak yukarıda da belirttiğimiz gibi toplumumuzu ve özellikle gençlerimizi hedef alan çürümüş, yozlaşmış kültürel saldırı ile bu sorunun sürekli beslenmesi karşısında topluma ve kitle örgütlerine de görev düştüğünü kabul ediyoruz. Eğitim ve sosyal çalışmalar yapan kurumlarımız başta olmak üzere bütün kurum ve kuruluş uyuşturucu madde kullanılmasını önleme aşamasında yapacağı çalışmalar sıtmaya karşı bataklığı kurutmak ölçüsünde değerlidir. Yukarıda Narkolog Projesi analiz raporundan aktardık. Ne dedik? Madde kullanımına en fazla merak ederek başlanıyor. O zaman bataklığın merak bileşenini kaldıracağız. Bu gençlerde merakı uyandıran ne? Bu merak nerede en sağlıklı, ne şekilde giderilebilir? Buna bakacağız. Gençlerimizi <clears throat> hiçlik, köksüzlük duyguları içinde bocalamaya terk eden neoliberal etkilerin buradaki rolünü ele alacağız. Bu çürümeye direnecek tüm kurumlarımızı, elbette ki başta aile kurumunu harekete geçireceğiz. Bütün gençlerimizi ilgilerine, yeteneklerine göre mutlu ve üretken bir hayata hazırlayacak bilimsel eğitim sisteminde ısrar edeceğiz. Rapor önümüze koyuyor. Ne diyor? Madde kullananlar, tabii çoğu genç olduğu için elbette, büyük oranda aileleriyle yaşamaktadır. Bu veri çok değerlidir. Anlıyoruz ki E, aileyi güçlendirmek, çünkü ailenin içinde yaşıyor madde kullanan kişi. Aileyi güçlendirmek, aileyi doğru şekilde yönlendirmek, ailenin madde karşıtı duruşunu pekiştirmek, bataklığı kurutmada en güçlü araçlarımızdan bir tanesi. Esrar verilerine <clears throat> dikkat edelim. Raporda çıkan. Kötülüğün başı diyebileceğimiz esrara ve esrarı masum gösterenlere savaş açacağız. İşte neoliberal saldırı zaten buradan giriyor. Özetle bataklığı oluşturan bütün elementlerin tek tek üzerlerine yürüyeceğiz. Şimdi Anneler Hareketi çalışmamızı e, anlatacağım ve sonra bitiriyoruz. Cumhuriyet Kadınları Derneği kuruluş amacı ışığında milli devletimize ve milletimize yönelik tehditlere karşı mücadele etmeyi varlığının temeli olarak görmektedir. <clears throat> Derneğimiz emperyalizme ve onun neoliberal ideolojisine karşı durma mücadelesi içindedir. Bir demokratik kitle örgütü olarak birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de yaygınlaşan madde kullanımı, bu madde kullanımını biz emperyalizme ve neoliberalizme mücadele çerçevesinden ele alıyoruz. Bu bizim tüzük amacımızla tamamen uyumlu bir duruştur. Bu toplumsal sorunumuzla mücadelede neoliberalizmin hedef aldığı güçlü kadın, güçlü anne, güçlü aile olgusunun aslında bizim en önemli silahımız olduğunu milletimizin dikkatine sunmak istiyoruz. Bu oyuna gelmeyelim. Biz güçlü kadın, güçlü anne, güçlü aile kurmak, tesis etmek ve bunu korumak zorundayız. Madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi, madde kullanımına karşı koruma ve önleme amacıyla düzenlenmiş olup, hedef kitlesi anneler ve ailelerdir. Uyuşturucu bataklığının kurutulacağı yer ailedir. Aile içinde de çocukla oluşumundan itibaren başlayan özel bağı nedeniyle annedir. Çalışmanın isminde Anneler Hareketi ifadesi var. Çünkü milletimiz harekete geçen annelerin asla pes etmeyeceğini bilmektedir. Neredeler o anneler? Mesela Diyarbakır'dalar.
Bununla birlikte çalışmamızda elbette ki ailenin iki temel direği olan anne ile babayı beraber ele aldık. Gençler arasında giderek yaygınlaşan madde kullanımını önlemeye katkıda bulunmak amacıyla hazırladığımız çalışmanın hedeflerini şöyle sıralıyoruz. Madde kullanımını önlemede aile denetimini doğru bir çerçeveye oturtmak. Ne demek aile denetimi? Doğru biliyor muyuz acaba? Toplumda madde kullanımını sıradanlaştırmaya yönelik algı oluşturma çabalarına karşı madde karşıtı duruşu güçlendirmek. Madde kullanımının zararlarının, olumsuz sonuçlarının farkında olan bilgili, bilinçli, bilgisi sayesinde sesini duyuran güçlü bir kitle oluşturmak. Aile içi bağları kuvvetlendirmek, çocukların aile değerlerini benimsemesini sağlamak. Çalışmada amaca uygun olarak anne babalara yönelik standartize edilmiş videolar ve basılı malzemeden oluşan eğitim setleri kullanılacak. Bu çalışmayı nasıl yapacağız? Özellikle, öncelikle <clears throat> derneğimiz şube yöneticilerinin üyelerimizle örgütleyeceği mahalle ziyaretleriyle yürüteceğiz. Mahalle muhtarlarımızdan çok büyük destek alacağımıza inanıyoruz. Bizlere o mahallede anne ve ailelerle en elverişli şekilde nasıl buluşacağımızı onlarla örgütleyeceğiz, planlayacağız muhtarlarımızla. Bu toplantılarımızda kısa videolarımızı, eğitim broşürlerimizi kullanacağız. Sohbet edeceğiz. Ayrıca yine mahallelerde bilgi, bilgilendirme amaçlı, hani toplantıda olmayanlar, olamayanlar için elbette masa çalışmaları ve esnaf çarşı pazar ziyaretleriyle yaygın afişleme ve broşür dağıtımı yapacağız. Valiliklerimize, kaymakamlıklarımıza, il ilçe belediyelerimize çalışmamızı anlatacak ve onlardan kıymetli yardımlarını talep edeceğiz. Çalışmanın diğer önemli ayağı ise etkin şekilde kullanacağımız sosyal medya üzerinden olacaktır. Anneler Hareketi ismiyle internet sitemizi açtık. Sitemizde çalışmanın kamu spotu benzeri kısa videoları ve basılı materyaller yanında konuyla ilgili Türkçe bilimsel makalelere ve kurumlarımızın ilgili raporlarına yer vereceğiz. Buradan ulaşmak mümkün olacak sitemizden bunlara. Uzmanlarla çevrim içi canlı konferanslar düzenleyeceğiz ve sitemize yükleyeceğiz bu konferansları. Anneler Hareketi sitesini uzun süre aktif tutacağız.
Madde bağımlılığına karşı Anneler Hareketi çalışmamızı bir proje olarak İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne sunduk ve desteklerini talep ettik. Bu çalışmanın genel müdürlüğümüzce desteklenmeye layık bulunduğunu gururla belirtir, bakanlığımıza, derneğimiz adına teşekkürlerimi sunarım. Değerli basın emekçileri, çalışmanın geniş toplum kesimlerine duyurulması için ulusal ve yerel basınımızdan güçlü bir destek beklediğimizi başta belirtmiştim. Lütfen sesimize ses olun. Bu çalışmayı ne kadar çok anne ve aileye duyurursak, bataklığı kurutmaya o kadar katkı veririz. Bu da neoliberal safsataya kulak asmayan, ailesine, milli değerlerine, milletine ve ülkesine bağlı, bireyci değil toplumcu, bencil değil paylaşımcı, tertemiz gençlerimizle geleceğe güvenle bakmamız demektir. Hepinize Genel Yönetim Kurulumuz adına teşekkürler ediyorum. Sağ olun.